Şöyle arkadaş devamlı besleniyor, devamlı yiyor, devamlı yiyor. 50 tane sandviç, 30 tane hamburger. 1,5 kilo et yiyorsun. Allah Allah.
Çok uzun süre maç atabiliyor musun abi? Atamıyorsan ben 3-0 alırım abi, onu söyleyeyim de. Ben doğru düzgün yemedim.
Adana kebap.
Aa, gene et yedi abi.
Adana kebabı <laughs>
Mesela yine yedi yani.
Gene et yedi abi.
Bu da enerji yani.
Abi tek derdim onun direncini kırmak Davut abinin.
Evet.
Direnci kırıldıktan sonra maçlar bana döner.
Dirsek kayıyor.
Olsun abi, sakın maçı bitirme ha. Bir daha başlarsak tükeneceğim çünkü. Ya bir çeker misin şunu, hakem taktik veriyor. <laughs> Hakem abi taktik veriyor.
Yani poponu bu tarafa döneceğiz. Tamam mı?
Bütün gücü <laughs> tükendi.
O zaman şey yapacağız.
Abi. Aha aldım bir maçı. <laughs> Şu an abi geri doğru çıkıyor. <laughs> Boşaldı kol. <laughs> Bak şu an bomboş. Basmıyor ki abi. Burada duruyor sadece. <laughs> Abi kamera orada abi. <laughs> Yoruldun ya.
Evet.
Hayrettin abi sen bizim hakemimizsin.
Bunu da alacak mıyız elimize?
Onunla <laughs> mı gireceğim abi konuya?
Peki abi ya.
Arkadaşlar hoş geldiniz. Şimdi yeni bir meydan okuma maçıyla beraberiz ama bu sefer ben meydan okudum <laughs> Davut abiye. Aslında olay nasıl gelişti? Şimdi Davut abiye zaten orada Rıdvan, Yakup abi herkes sana bir meydan okuyor değil mi orada genelde? Öyle bir maç hesabı yapılıyor. Ben de bir abi gaza geldim. Ben dedim öyle bir meydan okuyayım Davut abiye.
Evet.
Direkt kabul etti.
Tamamdır.
Edince de ben beklemiyordum abi kabul edeceğini, açık konuşayım. Edince de böyle biraz yapma durumumuz oluştu. Ben dün çok sağlam şekilde böyle bir hammer yaptım. Bugün muhtemelen sıkıntı yaşayabiliriz abi. Şimdi olay şöyle olacak. Onu öncelikle söyleyeyim. 3 maç şeklinde, 3 alan kazanan şeklinde yapacağız. Sağ ve sol şeklinde. Ben Davut abi yenmeye kesinlikle çalışmayacağım. Onun istediği açılarda onu taşımaya çalışacağım. Ola ki beni yenerse bir puan kazanıyor. Ben dayanamayıp da bırakırsam yine bir puan kazanıyor. Ben bekleyip abi sen bırakırsan, yani bu işi bizim burada abi biraz pes etme diyoruz.
Evet.
Davut abi pes ederse ben kazanıyorum. Yani işi çok zorlaştıracağım benim açımdan. O şekilde yapacağız. 3 sağ 3 sol. Bakalım nasıl olacak. Abi elimden geldiği kadar tutmaya çalışacağım ama. Tamam, sıkıntı yok değil mi abi?
Zaten tutarsın ya.
Bakacağız abi burada. Çok sert masa yaptık abi. Dün hiç istemiyordu. Dün de çok zorladık. Gece 1'de falan evdeydim aşağı yukarı.
Anladım.
Bayağı geç gittik böyle. Bayağı sağlam antrenman yaptık. 14-15 saat geçti ve şu anda kolum çalışmıyor abi. Sen de yorgunsun muhtemelen abi. Bakalım ne çıkacak.
Ya tabii çok iyi dinlenemedim ben de ama olsun.
Ha yani çok şey değil. Şimdi benim amacım şu anda dayanıklılık olarak. Bakalım sana dayanabilecek miyim abi? Çünkü tuttum abi demir gibi geldi böyle kolu. <laughs> Harbiden demir gibi abi.
İyi maşallah görünüyor ya.
Davut abi düzenli antrenman yapıyor. Benden de eskidir değil mi abi? Kaç senedir yapıyorsun abi?
2000'den beri.
2000'den. O zaman ben senden eskiyim abi 3 yıl.
Ay maşallah. 23 yıl.
Davut abiden 3 yıl eskiyim abi.
23 yıl. Yani içinizde en acem benim yani. En acem benim.
Öyle mi abi?
İçinizde tabii canım. 3-4 yıldır yapıyorum da.
Oho.
5-6 haftadır abi.
10 sene ara verdik, onu sayma.
Sen düzenli şekilde başladın, çok olmadı abi.
Evet, doğrudur.
Bir gidip geliyordum. Arada seni bir gördük, bir hiç göremiyorduk abi.
Doğrudur. Evet, aynen öyle.
O şekilde geçiyordu olay.
Kilomuzu muhafaza etmeye çalışıyoruz. Genciz, malum böyle göbekli olamayız. Yani dolayısıyla öyle göbekler bile olamayız.
Kaslı dedik abi. Ahmet o da.
Bizim kilomuzu dolayısıyla zayıflamak için de az
Davut abi şu an ciddi kilo verdi abi. Vermeye devam ediyor.
Tabii şu an 6 kilo verdim.
yiyoruz. Az yiyince efor olmuyor.
Evet.
Evet.
10 günde 6 kilo verdim. İşte 90'a falan ineceğim hedefim. 90-91'e kadar.
90'da yarışacaksın abi Grandmaster'da kısmetsin.
Evet. 2024'te çıkacağız sahnelere.
İnşallah abi.
Şunu da söyleyeyim. Ben şimdi bu Bu seferki en son Ankara'da yapılan turnuvada ki masterları izledim. Çok duygulandım yani. Çok hoşuma gitti. Dedim ben niye orada olmayayım diye. Ben de 2024'te ben de tekrar orada olmak,
Keşke gelseydin.
İnşallah. Evet abi.
tekrar geri dönüş yapmak istiyorum.
4-5 kişiyi rahat alırdın. Tanıdığım orada 4 kişi. İyi bir kura çekseydin ilk 5'e girerdin.
Çok da güzel motivasyon olurdu abi.
Tabii ki. Yani ilk 5'e girerdin, güzel bir kura çekseydin.
Evet.
Ciddi söylüyorum, süper.
Ya kesinlikle abi. Sana döneceğim abi ama önce merak ediyorum.
Özür dilerim. Burada bir şey var. Yanlış anlamayın. Siz zaten çevrim dışı, çember dışısınız.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Diğer konuda bizim aramızda bir uçurum var. Şöyle arkadaş devamlı besleniyor, devamlı yiyor, devamlı yiyor. 50 tane sandviç, 30 tane hamburger, etler, bunlar.
Ha, aynen aynen öyle yarışmalar sürekli gidiyor Davut abi.
Şimdi ben o kadar düzgün beslenen bir adam karşısında ben ne olurum abi ya? Ama sen beni yani bilerek mi çağırdın bilmiyorum ki.
Abi çok özür bir şey ekleyeceğim. Ben atacağım abi. Sen atmayacaksın abi.
Ha?
<laughs> Ben atacağım abi.
O kadar besleniyor maşallah. Onda acı kuvvet vardır ya bu polo gibi ya.
Davut abi tehlikeli abi.
Vallahi süper. Ya bilmiyorum hani. Biliyorsun değil mi o yönünü?
Evet evet abi.
Ya paramı yiyorum ya. Yani paramsını yiyen biriyim.
Hocam nasıl oluyor o kadar yemek? Nasıl oluyor ya? Çok affedersin, bedava diye mi yiyorsun yoksa yarışmaya kazanmak için mi?
Ya şimdi şöyle, bir kere şimdi boğa burcuyum.
Evet.
Bu sigarada alkol olmadığı için yani vücudum istiyor yani et yemeklerini seviyorum eti. Eti, tavuğu, balığı seviyorum.
İyi de kaç kilo yiyorsun abi?
Eti pilavı seviyorum.
50 gram, 100 gram mı? Kaç kilo yiyorsun?
Ya 1,5 kilo yiyorum.
Kaç porsiyon?
Ya 1 kilo 1,5 kilo en fazla. Fazla yemiyorum.
1,5 kilo et yiyorsun. Allah Allah.
Abi onu protein hesaplasana abi. Ne kadar protein oluyor? <laughs> Yok bizim de şansımız düşüyor abi gitgide.
Hamburger duydum, doğru mu acaba? Kaç tane yiyorsun abi?
5 büyük yedim.
Kaç?
5 tane büyük boy yedim.
Büyük boy.
Ben bir tane doyuyorum abi.
King size hamburger.
Üçüncü oldum işte. Hamburger'de üçüncü oldum ya hamburgerde.
He, üçüncü oldu.
Hamburgerde üçüncü oldum.
Abi sen şimdi bugün güreşte de bir olursun.
Zaten ikinci 6 yedi, birinci de 7 yedi. Hamburger, büyük hamburger yarışması.
Biz kime çattık ya?
Burger'de.
Abi biz şu anda beraber abi ayrılalım aslında. Böyle yapalım bu işi.
Heh, Allah ya. Ay maşallah.
Burada Hayrettin abi şimdi hakem olacak kısması. Hakemimiz olacak. Davut abiyle atacağız.
Tamamdır.
Sistem abi zaten ben yine dediğim gibi beklemeye çalışacağım.
Tamamdır.
Bekleyemezsem abi kazandın. Sıkıntı yok. Şimdi mazeret değil ama kollarım biraz böyle gerçekten bu kısım yorgun. O yüzden içeriden gireceğim abi. Abi biraz iyi hissettim kendimi abi. Kapışacağız demek ki. Abi sence nasıl olur? Yani ben bekleyerek kaç kaç olur? Kaçta biter? Yani
Vallahi ne olursa olsun Davut kardeşim için süper bir antrenman olur. Süper bir güç kazanımı olur.
olacak belli abi.
Hatta o direnç kazanır. Mukavemet kazanır. Büyük, büyük avantaj.
Çünkü besleniyor iyi abi.
Tabii canım.
Şimdi ben burada sonuçta dayanmaya çalışacağım için muhtemelen kırılacak biraz direncim abi. Ben kendi adıma bir tane iki tane sana veririm diye düşünüyorum. Bir tane veririm diye düşünüyorum abi. Kendi adıma konuşuyorum. Şimdi ben konuşmam lazım abi bu sefer. Şimdi ben yarışacağım için.
Tabii ki.
Şimdi ben buraya zaten yani yenmeye gelmedim. Antrenmana geldim. Şimdi Ömer Usta bizim hocamız burada yani.
Estağfurullah.
Yani antrenman, maç antrenman karışık bir şey olacak yani. Burada yenmek yenmek önemli değil.
Şimdi Ömer Usta Ömer'e yenilmek de bir zevktir.
Evet.
Estağfurullah abi.
Tabii.
Onunla maç yapmak da zevktir.
Evet. Doğru.
Olayı biraz öyle düşünelim.
Doğru. Doğru.
Ben adil bir hakemlik yapacağım.
Doğru.
Samimiyetle söylüyorum. Senden 40 yıllık dostuz ama kesinlikle taraf tutmam.
Evet.
Tam ortada başlatırım maçı.
Tamam.
Ben zaten hiç gitmiyorum abi.
Bana güvenme.
Yani
Bana
Tamam.
tamamen Davut abi de olay başlayacak.
güvenme. Bana güvenme sakın.
Abi Şimdi bir dayanıklı söz konusu burada. Senin maçtaki dayanıklılığın nasıl? Ben bayağıdır atmıyoruz abi. O benim için önemli şu anda bir kriter. Çok uzun süre maç atabiliyor musun abi? Atamıyorsan ben 3-0 alırım abi, onu söyleyeyim de.
Yani şimdi şöyle söyleyeyim. Yani kitlenirsem yani dayanıyorum.
İstediğin yere alırsan abi.
Yani istediğim yere alırsam,
O zaman zorlaştırayım abi. Senin istediğin yere kadar bırakayım abi maçı. Zorlaştıralım işi.
kitlenirsem yani orada ya beklerim yani 2-3 dakikaya kadar beklerim.
Benim adıma. O zaman <laughs> tamam abi. <laughs> 2-3 dakika dayanamam. Şimdi kollar biraz tükenmiş enerjisi. Abi protein hiçbir şey almadım ya. Keşke alıp gelseydim. Enerji verecek bir şey alsaydım. Direkt indik aşağı abi. Davut abi daha bir şey söyleyeyim. Bir saat önceden geldi ki ben bir şey yapamayayım.
Evet, belki olabilir yani, o da mümkün.
Ben fark ettim onu. Tamam abi bakalım şimdi ne olacak. Kaç kaç biter abi? Bir rakam söyle abi. Yani o beklemeli senin istediğin yerde maç geçse. Bir tane verir misin? Bir tane alır mısın? İki tane mi olur?
Ya 3-1 işte.
3-1 abi.
3-1.
Bir tanesini patlarsın diyorsun abi.
3-1 alırım.
Abi sen de fikrini söyle. Dayanıklı çünkü gerçekten ve benim kırık enerjim. Dert güç yenme değil abi burada.
Vallahi şöyle diyeyim ben. Şöyle diyeyim ben. Bu tabii mukavemet yarışı olacağı için siz yorgunsunuz.
Evet.
Kardeşim öyle. Olsa olsa 3-2 siz alabilirsiniz.
3-2.
3-2. 3-1 değil. Yine en az 2 alır kardeşim. Ben Davut kardeşime güveniyorum.
3-2 diyorsun abi.
Çünkü bugün yine yemek yiyip geliyorum dedi. Hem vakit doldurayım dedi hem de evde biraz yiyeyim dedi.
Ha.
Ya Adana yedim. Adana kebap yedim.
Ben doğru yemedim. Ha gene et yedi abi.
Adana kebap yedim.
Mesela yine yedi yani.
Gene et yedi abi.
Bu da enerji yani.
<laughs> Biz bir şey yapamayacağız. Abi teşekkür ettim. Masada görüşeceğiz. Taşımak. Abi çok sert hakemsin ya.
Ready go!
Abi tek derdim onun direncini kırmak Davut abinin.
Evet.
Direnci kırıldıktan sonra maçlar bana döner. Şu an ben yorulmaya başladım çünkü bir gün önce çok sert antrenman yaptım.
Rotasyon yaptı alacak ha.
Gitme şansım da yok. Gidersem maç onun. Yani hareketi bozarsam onu maç onun. Davut abi.
Hay maşallah. Hay maşallah.
Abi gideceğim. <laughs> Enerjim tükendi.
İkinize de bravo. İkinize de bravo. Ben taraf tutmuyorum. İkinizin tarafını tutuyorum.
Ama harbiden Davut abi sertsin ha.
Hay maşallah ya.
Ama tükeniyorsun abi. Tükeniyorsun abi.
Bekle öyle. Yor.
Tükeniyor şu an, bitiyor yavaş yavaş. Rotasyonu bende. <laughs> Abi tükendin. Bitti enerjisi Davut abinin. Tamam, bundan sonra abi daha bir şey çıkmaz Davut abiden. Davut abinin, ay, pardon. Davut abinin bütün gücü <laughs> tükendi.
O zaman şey yapacağız.
Abi. Aha aldım bir maçı. <laughs>
<laughs> Avlat bir şaka yapar ya.
O zaman var ya bak. Şey yapalım. Şey. Sol sağ sol sağ yapalım.
Şarkı yap.
Tamam abi.
Öyle yapalım.
Şarkı yapmadın ya.
Seni kırmayalım abi.
Sen şimdi havladın şarkı yapacaktın ya.
Abi bak yemin ediyorum. Hayrettin abi bak. İnan abartı söylüyorum abi. 30 saniye basta verecektim maçı.
Hadi be.
Vallahi enerjim tükendi abi.
Ciddi misin? Ciddi mi diyorsun?
Zamanla kendi biraz daha bozmasaydın.
O zaman kandırdın beni. <laughs>
Öyle abi. <laughs> Bu savaşta her şey mübah değil mi abi? <laughs> Abi ben bunu yapıyorum bazen. Aynısını yapıyorum. Belki 50 kişiye yaptım. Diyorum çok iyi söylüyorum. Makine gibiyim. 5 dakika burada dururum. Abi 10 saniye sonra tükendim. Bitti yani enerjim. Bırakıyorlar maçı. Ama keşke başında söylemeseydim bu işi. Abi sol sağ. Sağda 1-0 öndeyim abi.
Ama iyi oldu. Ama elim şişti ya.
Evet. Şimdi ters elle yapıyorsunuz.
Bu sefer kandıramayacağım tabii.
Evet. Şu elleri düz yapın. Bak müsaade etmem.
Tamam abi.
Bilekleri düz yapın. Heh.
Düz yaptık mı abi?
Omuzlar da tam nizami. Kırık olmasın, kırık olmasın.
Abi biraz
Başlatmam, başlatmam arkadaş.
Abi biraz sana veriyor ki galiba Davut abi.
Bak şu parmak boğum görsün biraz. Sen de boğum aç. İkiniz de. Ready go!
Yine başladık abi. Tükenecek şimdi.
Dirsek kayıyor.
Olsun abi, sakın maçı bitirme ha. Bir daha başlarsak tükeneceğim çünkü. Davut abi kendini o kadar açmasan var ya aslında maçı alacaksın da. Bu Rıdvan için diyormuşum.
Çok iyi toparlıyor kendisini. Vallahi bravo.
Ah abi elim kolum öyle doldu ki var ya. Ama hepsi şakaydı abi, aslında demir gibi hissediyorum. Harbiden şu an demir gibi abi. Hiç 5 dakika daha tutarım seni abi. Gerçekten rahat. Çok rahat abi. Çok rahatım abi. Vallahi bırakıyor abi, işe yarıyor. <laughs> Abi bırak bence. Pes et. Pes et abi. Pes et, gelmez abi. <laughs> Elim şişti. Abi bak gerçeği söyleyince gücü geldi vallahi. Ya psikoloji ne kadar önemli bu işte ya. <laughs> Daha daha bırak vallahi gücün arttı sanki. Of vallahi yoruldum, bırak abi, bence gitmez. <laughs> Elim yandı. Şu an ne ihtiyacım var biliyor musun abi?
Pata biter bu. Pata biter.
Şuna ihtiyacım var vallahi.
Şak yapın.
Abi vallahi çok kötü.
Bak sen şunu şöyle yapsan, Erkan gibi yapsan,
Su var mı burada?
Ah. Şu arkada su var abi, bilmiyorum.
benim sudan iç, benim burada su var. Bak.
Bak şurada abi.
Erkan gibi yapsan, Erkan böyle yapıyor. Sen aldın ya bak şimdi. Böyle bak, böyle bak, böyle
Masanın altına giriyor.
Abi.
yapıyorsun ya böyle bak.
He he.
Erkan böyle geliyor bak. Buradan omuzdan bak. Sen şunu böyle
Onu yapacağız da.
Aa,
yapacaksın bak.
Onu yapacağız.
Sen
hakem ya bir çeker misin şunu?
Onun süre var. He he.
Hakem taktik veriyor. <laughs> Hakem abi taktik veriyor.
bu poponu bu tarafa döneceksin. Tamam mı?
He anladım.
Gel buradan çek, gel buradan çek.
Şöyle mi diyorsun yapayım?
Hakem abi. Bunların hepsini yayınlayacağım.
Bak gel böyle şimdi.
He.
Abi.
Sen şimdi demin böyle yapıyorsun.
He.
Aşağı yapıyorsun. Değil. Burayı yan aç.
He.
Yan aç.
He doğru doğru. Ben burayı açmadım.
Yani dön böyle, dön böyle.
Tamam anladım.
Ha, omuzla beraber git.
Tamam.
Yani
Doğru ben yanaşmadım doğru.
şimdi Hayrettin abi Avrupa 2 mi vardı sende? Dünya 2.
Avrupa 2, Dünya 4.
Ha şimdi Hayrettin abi taktik verdi. <laughs> Neyse bir şey <laughs> yapacak bir şey yok. Aslında çok fark eder abi şimdi bakalım ne olacak. Davut abi istediğin zaman yaparız yine.
O şimdi protein yedi ama daha kana karışmadı.
Şey, bardak yok değil mi şey? Benim bardak yok.
Evet.
Bardak yok.
Yok abi öyle istersen abi.
Ama harbiden böyle abi çok iyi hissettim kendimi. Çünkü ihtiyacı varmış böyle bir şey. Biz hep atıyoruz abi, şey yapıyoruz. Davut abi kirdin. Ama bakayım abi çözüldü mü çok merak ediyorum. Çünkü senin çözülmen gerekiyor abi. Şu, aynı güçle bassan şu an sana bir şey yapamam abi. Çözüldü kollarım çünkü. İyi hissiyat var ama çözüldü gerçekten.
O zaman iyisin yani. Bir yere geldi mi senin?
Yok, iyi hissetmiyorum abi. Enerjim çözüldü. Pazar sert maç. Cumartesi sert maç. 2 gün sonra ölümüne hammer. Şimdi çözüldü buram. Bağlı atalım abi. Bağlı benim için daha kötü. Yok, yok iyi.
Bir saniye. Evet. Hadi bakalım. Haydi bakalım. Güzel bak.
Şimdi sol sağ 1-0 öndeyim. Davut abi pes etti. Bakalım bu sefer ne olacak?
Tutun. Bilekler düz. Kırma yok. Masaya yapışın.
Enerjim kalmadı gerçekten.
Yapışın.
Abi ah.
Kırma yok. Kırma yok.
Tamam.
Dedi.
Tamam.
Go!
Abi nasıl başlattın abi?
Vallahi maşallah ya.
Bu sefer şu kol gücü çok hissettirdi bana abi.
Baksana oraya ya.
Şu an orayı kontrol edemiyorum.
Vallahi be.
Tamamen Davut abi de maç şu anda geçiyor. Abi vallahi enerjim tükenmek üzere.
Allah helal olsun ya. Haydi. Hocam seni de yabana atılmaz yani.
<laughs>
Bu fola butları gibi yani.
Bir maç almam lazım. Bir şekilde sonra vereceğim sana. Ver.
Bana sorma, kendin alacaksın.
Bak maç.
Ben yardım edemem.
Baksana maç burada.
Abi maç değil o.
Nerede? Dur, aha bir santim var orada ya.
Abi maç değil.
Bir santim var orada. 2 santim. 2 santim var.
Bak.
2 santim var. Bak burası değil, burası.
<laughs> Davut abinin dirseğini çeker misiniz lütfen? <laughs>
2 santim var.
Abi bırakacaksın, pes edeceksin.
3 santim oldu.
Vallahi enerjim tükendi artık.
Bitti mi?
Bitmedi abi.
Davut kardeşim terledi yalnız.
Abi pes et. Oh.
Terledi. Biraz daha. Bak asıl geliyor. Asıl.
Şu an abi geri doğru çıkıyor. <laughs> Boşaldı kol. <laughs> Bak şu an bomboş. Basmıyor ki abi. Burada duruyor sadece. <laughs>
Size statik mukavemet çalışmak lazım abi.
Abi. Aa, gene kazandım abi. Vallahi abi biraz daha düz devam edebilseydim maç senin inan. O kadar enerjim hissettin değil mi abi?
Bir ara var ya bak, bir santim kaldı. Bir ara bir santim kaldı.
Vallahi ya. Hazır. Ready go.
Ah, yakaladım sanki.
Haydi. Ne konuşmuştum, ne konuşmuştum? Omuzla, omuzla aldım.
Onu sonra yapacağım.
Kolunu ayırmadan eğil.
Abi.
Heh, çok iyi. Böyle işte.
Enerjim tükendi.
Bravo.
Of.
İyi maşallah ya.
Şu an alt bileğimi ayırdı abi.
Maç.
Vallahi bravo.
Abi bak yemin ediyorum vermedim.
Maç.
Bak verdim desen yalan olur.
Maç.
Oldu.
Çünkü elim kolum tükendi.
Maç. Vallahi bravo. Kuvvet tutun.
Abi sendeyiz.
Boğumları ayarlayın. Bak hakemler müsaade etmez vallahi.
Abi bileğim.
Ready go.
Abi beraber çalışıyoruz. <laughs> Bileğim içeride başladım.
Ay koçum be.
Biraz da basınca gireyim bakayım ya.
Heh. Tamam işte yukarıdan bastı. Yukarıdan. Rotasyonda. Rotasyonda diyorum. Buraya geliyor rotasyona git.
Hayrettin abi tam destek. Abi şu an kilitledim, çok rahatım.
Hay koçum be. Bir santim kaldı. Bir santim kaldı.
Abi acayip rahatım şu anda. Yani 10 dakika bassam 10 dakika buradayız abi. <laughs> Abi tüken bırakıyor. Bırak bırak abi. Bırakıyorsun. Bırak abi, tükendin. Tükendin abi, tükendin. Hiçbir şey kalmadı artık. Davut abi şu anda hiçbir şey yok. Sıfırlandı şu anda.
Allah Allah.
Abi sıfırlandı. <laughs>
Oo, <laughs> az kaldı ha.
Anlıyorsun değil mi abi çözüldüğümü? Bak şimdi dedim ya abi, şimdi bak nasıl güçleniyor birden.
Elini sar, bırakma elini. Elini sar.
Hareket edemiyorum ya şimdi, öyle bir yasak var.
Evet.
<laughs> O yüzden abi hep aynı yer şişti iyice.
Ya bir şey yok. Çalışsın rotasyon, rotasyon.
Abi çok rahatım.
Biter.
<laughs> İşte. Maç atınca böyle 3-0 sahada kazandım.
Ama solum iyi.
Ya sen elini hiç rotasyona götürmüyor.
Solum iyi. Solum iyi.
Şimdi bir tane aldım da bakacağız şimdi. İki maçımız var solda arka arkaya abi.
Niye? Daha maçımız var mı ya?
İki tane daha abi, sonra bitiriyoruz.
Adam tursuz çıktı be. Abi bu sen burada buna bir şey, uzun bir koltuklar var ya. Ne diyorlar onlara? İhtiyar dedeli koltuğu. Onu koy bir tane buraya, biraz dinlensin adam ya.
Abi şurada var yanında.
Heh.
Sağ.
3-0 yendim sahada. Şimdi ya son maç ya iki maçta abi. Bu direnç olayı inanılmaz önemli abi. Maçtaki direnç şey.
Biliyorum abi. Şeyden biliyorum ya. Aşağıdan biliyorum ya. Mukavemet kadar güzel bir şey yok ya.
Şimdi bozma şansım da yok. Çekeyim, bozayım, şey yapayım, bekleyeyim. Onda da anlaştık başta. O yüzden hep Davut abi istediği yerlere dönüyoruz.
Senin mesela burada bak. Arka bilekler şu kısım çok iyi senin. Şu bisepsleri.
Bu sefer abi biraz boza boza başlatmam lazım.
Haydi ready go.
Ben önce gitmeyecektim, pardon.
Elini koy abi üzerine, sen başlat.
Arkadaş o zaman boğumları gösterin yani.
Ha.
Bak. Başlatmam öyle. Kırmayın. Let's go. Çok iyi.
Vay, direncim tükendi Allah.
Bravo.
Üstüne kapanacak abi. Davut abi üstüne kapanmaya hazırlanıyor abi.
Şimdi boy biraz yüksek olsa 20 santim falan. Benim gibi boyda kaybediyor.
Yalnız biraz dinlendik abi. Ben dinlenince biraz kendine geldim.
Burada tahta lazım abi. Tahta koymamız lazım ya.
Davut abi.
Yere ızgara koymamız lazım.
Davut abi dinlenince kendime geldim.
Neye benziyor şimdi söyleyeceğim ha. Sizin başkaya benziyor.
Sen bozma abi. Baban orada mı? Tamam. Abi pes et. Pes et de bitirelim. 2-1. Bir tane verdim abi işte. Daha ne istiyorsun? <laughs>
Ay maşallah be.
Oo. Fena bir giriş yaptın abi.
Vallahi götürüyor be.
Abi vallahi gidiyor.
Az kaldı. 3 santim kaldı. 2 santim kaldı. Hey ben.
Abi.
Maç mı?
Var.
Maç mı cidden?
Vallahi ya.
He?
Tabii ya.
Abi elim kolum öyle şişti ki ya. Enerjim tükendi. Biraz böyle kontrol etme hakkım olsa azıcık dokunma falan. Onları yapamıyoruz ya.
Evet. Bu onları gösterin. Bu onları gösterin bak. Böyle burayı açacaksınız abi. Hakemliğe müsaade etmiyor vallahi ya bu. Erkan gibi. Erkan da kafadan böyle tutuyor. İyi. Ne diyor?
Olay nasıl değişti ama Davut abi.
Ay maşallah be.
Yok, bozulacak abi yavaş yavaş Davut abi. Yavaş yavaş bozulacak. Yavaş yavaş çözeceksin abi.
Ben de sahilde maça bakar böyle yapıyorum ha. Çocuklara al diyorum, al bakayım, aldın, verdin hadi.
Abi ayrıldı eli. Davut abinin eli ayrıldı bende artık.
Şöyle
Bende abi bende. Bu saatten sonra sıfırlandı.
sar, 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 sar elini.
Şimdi abi sen hakem misin abi?
Sar. Hadi, hadi.
Eli ayrıldı ya abi şimdi artık kolunu yüklendi mi bitti olay.
Rotasyon. Rotasyon.
Yok abi.
Rotasyon abi ya.
Bu maç benim abi. Hiçbir şansın yok abi. Sıfır. Üstüne de çıksan fark etmez abi.
Ay maşallah.
Hı. Benim abi.
Şurayı kırabilirsin ha. Böyle ters rotasyon.
Onu yemem abi ben. <laughs> Hiç beklemedim bir şey yaptım abi ama onu yemem ben abi. Abi bir dakika şunu oturtayım. Yok abi. Abi gene verdim abi böyle.
<laughs> Elini boşuna değil.
Yok abi.
<laughs>
Bittin abi bittin. Davut abi bence bıraksan iyi olur. Çok rahatım şu anda. Hiç. Bıraksana abi. <laughs> Boş bırakıyorsun sonra geri gidiyor ama.
Tamam.
Oh be. Öyle bir yandı ki buram abi.
Allah helal olsun ya.
2-2 abi.
Allah helal olsun.
Ne varsa işte artık yapacağız mısın?
Yok yok, torpil geçmem ben, yeminliyim.
Torpil misin abi?
En fazla biraz nasihat veririm.
Ne doğru biliyorum ya.
Biraz nasihat veririm, torpil geçmem.
Ha.
Şimdi son maç 2-2 berabere enerjim kırıldı abi.
Kırık olmasın, kırık olmasın. Başlatmam. Ready go!
Dur dur bir dakika. Ben hazır değilim.
Hakemler sonra var mı öyle hazır değilim ya?
Abi bence faul ver de bu iş başlamadan bitsin.
Bir, ihtar. Ready go!
Şu bak elini yukarı doğru.
Abi iyi dinlenmişsin ha.
Çek kendine doğru. Şurayı çek elle. Bak demin o Ömer Hoca diyor bana. Az kaldı.
Abi yemin ediyorum.
Aldın aldın az kaldı. 2 santim.
Enerjim kalmadı artık.
2 santim. 2 santim. Yok 3 santim oldu.
Abi oh be. Vallahi bıraktın abi, güzel oldu. Abi vallahi 10 saniye 10 saniye kalmıştı ya belki. Şu an çözüldü artık abi.
Bak dirsek gol vereceğim, dikkat et.
Birden gireceğini biliyorum abi. Abi kolum omuz ellerim acıdı artık. Ay.
Vallahi çok iyi ya.
Çok fena yanıyor kolum.
<laughs>
Abi kolum çok fena yanıyor.
Bu maç pata biter aslında.
Abi pes et kazandı sayacağım kendimi.
Bu maçlıklar çıktı, bu pata biter, pata.
Abi pes ettim 3-2 kazanacağım ama kazandı sayacağım.
Evet. Evet. Pata biter.
Abi bırak. Yok abi o gelmez. Bırakayım mı abi?
Pata biter.
Ah. Elma tane.
Vallahi pata biter. Ya vallahi.
Abi bırak artık, vallahi yandım. Çok iyi kilitledi şu an. Aa.
Maç.
Ali Şengül'ü yenerdin ha.
Maç.
Aa vurdu be.
Yok yok abi bak. Vallahi biraz daha belki taşırdım. Yanlışlıkla buram değdiğini hissettim, öyle bıraktım ben de.
Vallahi helal olsun.
Anlamadım değil ama olsun. 3-2 hava aldım da şeyle. Bu biraz dayanıklı alakalı olduğu için abi bir daha dinlerken atacağız abi seni.
Gel bakalım be.
Demek ki ben dinlenince iyi oluyorum.
Gel bakayım.
Davut abi. Abi şu an tam çözüldü ama azıcık dinlesin bari.
Ben de yakalamışım ya. Niye dinlesin ya?
He anladım abi. Şimdi
Bir parmağımı alma yukarı alıyor. Alma yukarıda.
ama Davut abi harbiden felaket sürpriz yaptı.
Vururum eline.
Az dinleneyim.
Hadi tut öyle tut.
Yok, yok.
Erkan gibi yakalamıştım seni.
Şu anda maç sonrası Halit abi onu
Haydi. Hocam. Hocam elini alıyor yukarıdan alıyor.
Ya şu an
Davut abi mahvediyor.
Hadi.
bitikim.
Hadi.
Yok, şu an bitikim ama.
Ben seni yakalamışım şimdi. Hadi.
Davut abi kaç bence Davut abi.
Hadi.
Bitikim şu an.
Hadi anlamam anlamam hadi.
Davut abi kaç.
Hadi.
<laughs> Kaç bence.
Hadi. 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 Hadi.
Bak, bitikim şu an.
Hadi tut.
Az dinle.
Anlamam kardeşim yakalamışım seni ya.
Az dinleneyim. Tamam yendi.
Hadi. He?
Yendin tamam sen.
Abi kamera orada abi. <laughs> Yoruldun ya.
Evet.
Arkadaşlar şimdi bitirdik. Benim için de çok zorlu oldu. Niye oldu? Çünkü dayanıklık anlamında biraz maç oldu bu.
Evet.
Bir gün önce ben antrenman yapınca çok çözüldüm gerçekten. Çok direncim kırıktı abi. Sen de bunun rövanşını abi. Ben bir gün en azından dinleneyim o zaman çünkü 13-14 saat geçti aradan. Çok da bitirdik akşamleyin. Bu mazeret değil abi ama yani dinlenip yapmamız lazım bir daha.
Şimdi benim izinli olduğum bir pazar günü yaparız. Hem arkadaşları ben bu Türkiye Şampiyonası'nda ya derece yapanlara bir kebap ısmarlayacaktım.
Tamam.
Sözüm vardı.
Ha, öyle bir şey var aynen.
Hem yemek ısmarlayacağım onlara. Bir pazar günü hem yaparız hem yemek yeriz.
Hay maşallah.
Evet yani Türkiye Şampiyonası'nda derece yapan bizim grubun, bizim yani Ömer'in grubunun ilk üçe girenlere ben kebap ısmarlayacağım.
Hay maşallah. He.
O ağzı içinden geçti.
İşte Ali'ye, Ertuğ'ya, Ömer'e hoca olarak da onlara hem de idman yaparız.
Zaten 4 kişi gittik. Hepsi de aldı abi derece orada.
Öyle düşünüyorum.
İnşallah abi. Ama bunu revaçlı ben alacağım abi. Çünkü beklenmedik bir şekilde benim direncim çok kırıldı gerçekten.
Zaten alacağından şüphem yok. Alırsın.
Ve defansif olarak abi. Bunu kısmetse yapacağız.
Tamam.
Sana bir şey rica etsem. Sen emin misin yani yemek ısmarlayacağından?
Tabii tabii. Kebap.
Benim yerime sen onlara birer kahve ısmarla daha iyi.
Bence de abi.
Ali sen yedin 5 misin diye. Sen biliyor musun Ali'yi?
Ya şimdi porsiyon var mı? Mesela ben birer porsiyon ısmarlayacağım.
Ben anlamam, bu adam doyar mı bir porsiyon ya?
Gerisini kendi yesin
Şimdi
Adam
alsın diyor abi.
bak.
baba hamburgere gidiyor.
Şimdi he.
Biz de birer tane hamburger yiyoruz. O 12 tane hamburger yiyor.
Ya o yarışma ama şimdi yarışmaya gideceğiz ama önce bir porsiyon ısmarlarım.
Abi.
Baktım doymadı, ikinci ısmarlarım.
Abi orada bir örnek vereyim.
Sıkıntı olmaz.
Şimdi orada yarışma yapılıyor abi o hamburgerde. Davut abi de orada. Ali abi kenarda.
Çok oluyor yani.
O da yarışmaya girdi abi.
He?
Ali abi kenarda yarışmacı değil.
He?
Gel hamburger diye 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 4 tane yedi abi orada ama yarışmacı yemedi.
He?
Öyle bir dert yok.
Keşke girseydim diyor.
Normal 4 tane yedi.
Keşke girseydim diyor.
Yani ben de yerim daha fazla diyor orada.
<laughs> Vallahi ben Davut kardeşim şaka bir tarafa çok gelişmiş gördüm.
Zorlasaydı.
Üstüne çok koymuş.
Direnci de iyi abi.
O son işte kapıştık ettik, gün görevleri devamlı yapardık.
İnek gelmiş belli abi. <laughs>
Aradan en az %25 üzerine koymuş.
Hem gelişmiş abi hem de dayanıklılık noktasında abi yok bunun intikamı alınır.
Tabii tabii tabii. Evet.
Neyse abi.
Tekniği de iyi. Tekniği de iyi bu arada.
Var mı bir düşüncen abi?
Yani bugün ben izinli günümdü. Güzel oldu. Buluştuk burada. Hava da güzel. İdman yaptık. Bu idmanlar iyidir. İşte hem Ömer Hoca ziyaret gibi oldu. Hem idman yaptık.
Güzel bir antrenman gibi oldu aslında.
Güzel oldu, evet.
Şimdi bana da çok iyi hissettirdi.
Bunlar devam edecek. Devam edecek inşallah.
İnşallah. Bir dahakine inşallah.
İnşallah.
Arkadaşlar.
Beni istediğin zaman çağır gelirim.
Tamam.
Ha güzel oldu.
Tamam.
Samimi söylüyorum, ne olacak ya?
Tamam.
İstediğin zaman.
Tamam.
Antrenman içinde gelirim, maç içinde gelirim.
Tamam.
Gelirim de gelirim.
Tamam.
Arkadaşlar görüşürüz. Kendinize bakın. Beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hayrettin abinin de Instagram, YouTube abi.
Instagram Sönmez Hayrettin, YouTube Hayrettin Sönmez, Guinness Rekortmeni Hayrettin Sönmez.
Aynen abi. Oraya da abone olmayı unutmayın.
Evet.
Davut abi bir YouTube açarsa bu bileklerle artık ona da abone oluruz.